Dom dom kurşun.
Uy.
Taşların arasından dom dom kurşun değdi. Dom dom kurşun değdi. Bir avucu vurdu beni, bin avucu beni yedi. Bak bin avucu beni yedi. Ah dedim yaremi ağladım. Gidi yar boynuna gidi, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil, dom dom kurşun değdi. Hançer yarası değil, dom dom kurşun değdi. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel, bölme dom dom kurşunu. Gel gel gümüle gel. Gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel, bölme dom dom kurşunu.
Tonight I'm alive in a dollar sign, guaranteed mine.
Oha! Emrah Karaduman yapmış lan bir de. Hançer yarası değil, dom dom kurşun değil.
And tonight I'm alive in a dollar sign, guaranteed I can blow your mind.
Hançer yarası değil, dom dom kurşun değil. Ulan geçen Clubhouse'da mı ne konuşuyoruz?
Çok iyi değil mi oğlum ya?
Emrah Karaduman var, ben var, böyle yine karışık bir oda, tamam mı?
Yine sıkıyor amına koyayım ya.
Yine sıkıyor amına.
Yine yalan söylüyor
Başladı yalan makinesi amına koyayım.
Ulan bu Clubhouse'a siz de giremiyorsunuz.
amına koyayım ya.
Allah oğlum, Allah Allah, Clubhouse F mi? Ne oldu lan? Buyurun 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 buyurun. Ya denir ya şimdi, bir günde biz Emrah'la buluşmuştuk. Gitmiştik böyle sohbet muhabbet falan bir şeyler.
He, aynen aynen.
Sonra ne oldu biliyor musun? Lan denir ya böyle hani uzun zamandır birini görmezsin, sonra görüşürsün. Dedim ya Emrah abi dedim, ne zamandır da görüşmüyoruz valla falan. Adam ne dedi biliyor musun o kadar kişinin içinde? En son ben seni aradım dönmedin geri. Aramazsan görüşmeyiz tabi dedi. O an yerin dibine ben var ya.
Hayır.